Heyt be. Oyun yükle. El elle kayıt. Elle kayıt, hadi bakalım. Ne oldu, bir şeyler dönüyor. Yani elle kayıt da ilginçmiş. Hı. Evet. Şimdi çekmece. Tamam, en son buradaydım. Ha, önce başlayalım şimdi buradan. Varol. Onu aldık. Ha. Fişek burada ne arıyor lan bir tane? Bir tane fişek. Kibrit. Kağıt. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylüleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. Beni almadan gitti. Eğer bunu okuyorsa beni tepedeki gözcü kulesine bulsun. Allah yardımcımız olsun. Ne oluyor lan göktaşı çarpması? Tahliye. Ya bak. Göktaşı buraya çarpsa burada var ya hep yani akın olur akın. Millet hepsi herkes burada olur. Göktaşı möktaşı atıyor, götünden atıyor. Kıtlama şeker. Kola. Türk çayı. Yaprak sarma. Evet. Babaanne şeyi. Heh, bu sandığı boş. Kömür topla yalnız şey olmaya başladık. Üşümeye başladık. Ama şimdi buraya yakmayacağız. Gerek yok ama. Çekmece. Zaten araştırıldı. Başka bir kısmı kaldı mı? Açılacak bir yeri yeri kalmadı herhalde. Tamam. Ama selamünaleyküm. Kimse girdi ki eve abi. Aa, aa dur çorap gelmiş lan, dur. O nasıl envanter ı. Çorap nasıl şey yapılıyor? Giy. Giy. Ödüm bokuma karıştı abi. Heyt be. Korktum oğlum. Korktum lan. Bayağı korktum. Cidden korktum ya. Hah. Bitti. <laughs> Böyle de bitti yani. Birdenbire. Vallahi korktum. Tüyler diken diken oldu ya. Gidelim şimdi. Kulağımı açayım da. Tamam.
Ben de az kaldı diyor. Bir de korktum. Bak oyun beni manyak etti. Tribe soktu beni oyun ya. Şimdi bilerek yavaş yavaş gidiyorum ki koşup şeye bitmesin. Şöyle yarıya kadar koşsak beklesek sanki daha iyi olur çünkü üşüyor adam. Mesela bunlar alınıyor mu? Alınmıyor. Tamam, devam. Devam. Tamam, yarıya kadar koş. Az kaldı. Tepe şunların arkası herhalde. Burası. Oğlum ödüm bokuma karıştı ya. Bir. Ha bu şuraya göstereyim. Bu duman ne? Bu ne abi, kırmızı kırmızı. Allah. Allah. Geyik leşi ha. Bıçak lazım. Yani buraya geliyorsun bir tane bıçağının yanına getirmiyor musun ya? Şey değil mi bu geyik leşi? Ay üstüne bastık bir de nimet. Uf fena et. Kurbanlık. Kurbanlık abi. Kurbanlık onu yerdik. Bu ne uzaktan geliyormuş o duman. Ve bu tarafı gösteriyor. Biz bu geyik leşinden uzaklaşalım abi. Onu hale getiren bize ne yapmaz amına? Bir adamın bir tabancası, bir bıçağı, hiçbir şey yok baksana. Var mı lan şeyin tabanca? Yok. Tüfek yok. Zaman geçirme. Bu ne? Meşale. Meşale mi var mı? O da yok. Aha dur. Ne oldu? Ha. Vay vay vay. Elektrik olmasa daha güzel olurmuş. Bak şu ileride de Eyfel Kulesi var herhalde ama. İmam! Aha. Yapma, çok geç kaldım diyor. Yani buraya kadar geldim, burada mı öldün? İmam bak biz de aynı lan. İmam. İmam. Bir pandik attık imama. Eğer bunu Eğer bunu okuyorsam muhtemelen çoktan ölmüşüm. Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Kurda kuşa olmasına izin verme. Sonra Ziya'yı bul. Valla İbnelik değil mi? Gömmüyorum amına koyayım. Kal orada. Öl geber. Uf. Şimdi şurada bir... Heh. Gir bakalım.
Depolar da hep boş ha. Oo ne çıktı? Dürbün. Gofret. Vallahi bizim evde yok o gofretten. Gofret, kibrit. Abi bu nasıl ısınsın ya bura? Ha, şu ne? Ha, bir şey değilmiş. Kömür. Vallahi bir ateşimiz var ha. Dal. Odun, kömür. Bir tane odun yakak. Nasıl ya? Öküz gibi orada ateşi yak yazıyor. Ben ona basamıyorum. Pişir. Aşağı. Geyik, geyik kebabı. Oo. Ben hayatımda yemedim lan geyik kebabı. Bu ne lan? Altında bir şeyler var mı? Yok. Dürbün nasıl kullanılıyor abi? Ha, evet. Nasıl çıkılıyor geri? B mi? Ha. Şöyle bakalım uzaklara. Ana bayağı tesis var lan orada. Dur, o baktığımız yönde bir şey gösteriyor mu? Hedef oğlum imamı yani illa seve seve gömdüreceğim bize ha. Gömmeyelim, itlik değil mi yani? Bu ateş ne kadar yanacak? Dur kapat. otuz yedi dakikada. İyi hadi bir gömek de gerek. Adamı bismillah ne oluyor? Kapımız suratımıza açıldı abi. Şu imamı bir gömelim de. Yani sırf var ya zorla gösteriyor diye gömüyorum. Ben yoksa şeyim de olmaz. Umurumda olmaz yani. İmammış. Bana ne lan? Göm hadi ha. İmamı gömdük abi. Heh, mezar. Avcının kulübesi. Okuya, okuyak şuna da bir okalım üfleyelim ha. Hadi bakalım. Oku abi. Abi üstüne bastık mezarın ama. Ne şimdiki görev? Avcının kulübesine git. Yalnız dur. Bir şey diyeceğim. Güney, batı. Tamam. Sanki kuzeydoğu olacak ama neyse hadi çaktım ben. Şöyle tutunca galiba. Tamam. Şimdi saat kaç? on yedi, beş yani güneş batıyor. Şimdi yola çık... Bir şey geçti zaten. Yola çıksak yetişemeyiz. Bir yatak zıbarak. Yatak zıbarak. Buraya bir tane daha yakıt ekleyelim. Tamam, kaç oldu bu? Bir saat. Bir tane daha ekleyelim. Şimdi bir yatalım uyuyalım. Kaç saat uyuluyor? on saat uyusak sabah yedide kalkarız. on uyu bakalım nasıl uyuyor. dokuz saat. Ama ateş söndü. Kaçta kalktık? Lan nasıl uyuman? Bir de uyumana gerek mi yok? Nasıl gerek yok lan? O zaman gece çıkacağız yola. Ama benim hesaplamalarım tutmadı. Yaksak mı bir şey? Yakmayalım ya, gerek yok bir.
Neyimiz az bizim? Su az. Kendimi duyamıyorum. Yaprak sarması. Ye. Heh. At böl. İç. Tamam. O öbürünü de mi içti? Hadi öbürünü de içelim. Tamam. Gidiyoruz şimdi gece gece. Heh. Ne tarafa gidiyoruz? Bu tarafa. Tamam. Kuzeydoğu. Oğlum. Vallahi korkuyorum ya. Heh. Yürü bakalım. Yürürken şu dalları eline alamıyor mu? Onlarla adamı vuralım, öldürelim. Bir şey değil mi? Adam üç üç katı hızla şey yapıyor ya. Üşüyor. Ölecek herhalde, dayanamayacak. İşaretleme falan yapabilir mi? Yok. Avcının kulübesi. Hadi koşa koşa gidelim. Bayır aşağı. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. Hı. Hemen de yoruluyorsun ha. Hisseden eksi yirmi bir öldük oğlum biz. Kesin oraya varamayacağız. Varamayacağız abi, öldük. Yolda öleceğiz biz, gebereceğiz. Oraya varışımız yok. Neyse, gitmeden bir kayıt alalım. Kaydet. Oyun kaydedildi ha. Allah razı olsun. Hı. Tamam. Taş bu neymiş mesela? Ağaç fidan mı bu, ne bu? Vallahi ilginç bir dünyadayız ya. Bir de adam biraz kayıyor gibi. Şu tarafa. Kurt köpek yok değil mi bir şey? Aa, gün doğuyor zaten, tamam. Doğuyor mu? Doğmuyor lan, ne doğuyor? Gece yarısı. Ben de. Öyle görünce gün doğuyor zaten. Adam üşüyor. Aslında bir şey değil mi? Az kaldı yarılamamız. Bir bu kadar daha gitsek oradayız. Bunlara paralel gidelim. Elf. Oku abi gel. Nasıl okunuyor? Hangi okuduk mu? Fener lazım. Dua okumak için mi lazım? Niye lazım? Heh, oku. Ha, Elif orada yazıyor diyor ana. Aha.
Ne oldu lan, hava değişti.